Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Umut Faydacı Ege TV'ye konuştu, kasık fıtığı ile ilgili bilgiler verdi.
Kasık fıtığı her iki kasıkta da olabilen, kasıktaki zayıf noktalardan karın içi serbest organların çıktığı, doğuşta da bile olabilen, doğumdan sonra bile erken dönemde olabilen, özellikle erkeklerde daha sık görülen, en sık gördüğümüz karın içi fıtıklardandır.
Operatör Doktor Faydacı, erkeklerde daha sık görülen kasık fıtığının belirtilerini ve nedenlerini anlattı.
Belirtileri kasıkta şişlik, ağrı olarak önce küçükken daha çok ağrı yapar ama zamanla deliğin büyümesine bağlı olarak ağrının azalması ve kasıkta şişlik şeklinde karşımıza çıkmakta. Karın içi basıncını arttıran her türlü durum buna neden olabiliyor. Öncelikle bir zayıf noktanın olması lazım. Bunlar doğuştan da olabiliyor ya da zamanla kazanılmış ağır yük kaldırmayla, kronik kabızlıkla, kronik prostat hastalığıyla, yani ıkınarak yapılan her işte ve kronik o akciğer hastalarında, öksürüğe bağlı ciddi karın içi basınçlarında, sürekli öğürenlerde, kusanlarda, hamilelerde karın içi basıncı artmasına bağlı olarak karşımıza çıkmakta. İleri evre kanser hastalarında karında şişliğe bağlı olarak görülmekte.
Operatör Doktor Faydacı tanı ve tedavi yöntemlerini anlattı, ameliyatın başarı oranından da söz etti.
Öncelikle hasta kasıkta şişlik ve ağrı şeklinde karşımıza çıkıyor. Öncelikle muayene önemli. Büyük bir ihtimal muayenede biz bunu koyuyoruz ama küçük fıtıklarda, arada kaldıklarımızda ultrason ve tomografi gibi görüntüleme yöntemlerine giriyoruz. Biz bu kasık fıtığını gördüğümüz zaman biraz önce de bahsettiğim gibi yeni doğanlarda bile ilk bir ayda iki ayda bile yakaladığımız zaman karın içindeki bağırsaklar dışarı çıkıp gangrene olmasın diye, dolaşım bozulmasın, bağırsaklarda yapışıklık yapmasın diye görür görmez hemen cerrahi tedavi gerekiyor çünkü. Hastamızı hazırlayaraktan görüntüleme olarak da tanıyı koyduğumuzda ya da muayene olarak aşikar bir fıtığı varsa hastayı ameliyata hazırlıyoruz. Bu ameliyat iki şekilde olabiliyor. Açık ve kapalı olarak laparoskopik yöntemlerle olabiliyor. Açık yöntemlerde yama kullanıldığında bu tekrarlama olasılığı %binde 5'lere kadar düşüyor. Ama tabii biz 6 ay içinde yamanın yapışması, yani yapışmasına kadar 6 aylık bir süre zarfında hastanın bu risk yükselten, karın içi basıncını artıran durumlardan kaçınmasını öneriyoruz. Ağır işe girmemesini, eğer kabızsa hemen tedavi olmasını, prostatı varsa onu çözmesini ve öksürüğü varsa bunu çözmesini öneriyoruz. Bu şekilde yama zaman içinde yapışarak o bölgedeki sertleştirerek tekrarlama ihtimali binde 5'e kadar düşüyor.
Peki kasık fıtığı tedavi edilmezse nelere yol açar?
Karın içi serbest organlar dışarı çıktığında şu resimde de gösterdiğim gibi kasıktaki fıtıktan bağırsak dışarı çıktığı zaman damarları karın içinden geldiği için bir süre sonra bu dokunun, çıkan dokunun beslenmesi bozulup gangrene gidip çürümesine kadar gidiyor. O zaman hayatı tehdit eden durumlar karşımıza çıkıyor. Bağırsak delindiği zaman içeriği karın içine bulaşarak hastayı zehirleyebiliyor.
Operatör Doktor Faydacı hastalara mesajlarını iletti, uyarı ve önerilerde bulundu.
Kasık fıtığını gördüğümüz yerde yeni doğan bile olsa ameliyat etmemiz gereken bir durum. Bekletmenin bir anlamı yok. Çünkü bir şey küçükken onarması Ameliyat sonrası ağrı riski küçük fıtıklarda daha az oluyor. Tekrarlama ihtimali daha düşük oluyor. Şimdi fıtık ne kadar büyük olursa ameliyat sonrası ağrısı, komplikasyon görülmesi, kanama görülmesi daha çok gözüküyor. Onun için küçük yakaladığımız zaman erken evrede tedavi etmemiz ve sonrasında komplikasyon görülmesi, tekrarlama riski daha az oluyor.